Mutlu günler sevgili seyirciler. Metropol TV Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Ben Murat Acar. Günün gelişmeleriyle karşınızdayım. Evet sevgili seyirciler, haber bültenimize Merkez Bankası'nın sürpriz faiz indirimi kararıyla başlıyoruz. Evet, Ağustos ayı toplantısını yapan Merkez Bankası Para Politikası Kurulu sürpriz bir kararla politika faizini 1 puan indirdi sevgili seyirciler. Ve bu kararı sorduk. Kime sorduk? Kararla politika faizi %14'ten %13'e indi. Peki şimdi ne olacak dedi ve ekonomist Profesör Doktor Ersan Öz Metropol TV'ye açıkladı.
Merkez Bankası herhangi bir sinyal vermedi. Bu sefer vermemiş olmasına rağmen piyasa ne artı ne eksi bir şey beklemiyordu ama genel manada sabit tutmasıyla alakalı bir beklenti hakimdi. Bir puan düşürdü. Düşürdükten sonra ne oldu? Şu anda malumunuz enflasyonla alakalı sıkıntı çekiyoruz. Dolayısıyla bu üretici fiyatları enflasyonunda, yani maliyet enflasyonunda birazcık arttırıcı etkide bulunur diyebiliriz. Diğer taraftan dövizle alakalı malumunuz 17.90'dı. 1 puan düşüşten sonra 18.15'leri gördü. 18.50-19 arası dövizde dolarda sürpriz olmaz diye düşünüyoruz. Gram altını da 1030-1050 arasında seyreder diye tahmin ediyorum. Merkez Bankası raporunda şöyle önemli bir cümle gördüm ben. Diyor ki kredi faizleriyle politika faizi arasındaki makasın farkındayız. Bununla alakalı Merkez Bankası başka para politikası araçlarıyla da çalışma yapmayı planlıyor. Dünyadaki küresel gelişmeleri yakından takip ettiğini, resesyon olduğunu ifade ediyor. Gıdayla alakalı, enerji fiyatlarıyla alakalı yansımaları takip ettiğini ifade ediyor. Ama genel eğilim bizim ülkemizde, çeşitli ülkelerde bu ayrışabiliyor merkez bankalarının tavrı ve idarecilerin, siyasetin tavrı değişebiliyor. Bizde faiz indirimi yönündeydi.
Merkez Bankası'nın faiz kararını Denizli İş İnsanı ve Modeko Tekstil Yönetim Kurulu Başkanı Süleyman Kocasert'e de sorduk. Kocasert, Merkez Bankası faiz kararı şok edici, kimse böyle bir karar beklemiyordu diye konuştu.
Çünkü dünyadaki birçok merkez bankası faiz arttırırken enflasyonla mücadele adına Merkez Bankamızın faiz indirmesi çok şaşırtıcı ve beklenmedik. Neler olur piyasalarda? Bir kere reel faizle, yani Merkez Bankası'nın faiz indirimindeki maksat ihtiyaç sahiplerine, bu tüketiciler olabilir, ihracatçılar olabilir, sanayiciler olabilir, ucuz kaynaklı finansman sağlamaksa piyasadaki reel faiz politika faizinin kat be kat üstünde. %13'lere hiç kimse borçlanamıyor. Serbest piyasada bunun 3 katı ve üzeri faizler söz konusu. Merkez Bankası 1 puan değil 5 puan indirse de bu gerçek değişmeyecek. O yüzden uluslararası piyasalardaki Merkez Bankası'na olan güven zaten yeterince iyi ve güçlü değilken yani güven artışı beklemek yerine bu güvende bir takım sorunlar yaşanabilir. Bu da Türkiye'ye gelecek olan Kaynakların biraz daha yavaşlaması anlamına gelebilir ve bilhassa yabancı para birimlerinde finansmana erişim daha zor, daha pahalı hale gelecektir.
Sevgili seyirciler, Pamukkale Teknokent Genel Müdür Vekili Doçent Doktor İsmail Ovalı, Pamukkale Teknokent'in çalışmalarını Metropol TV'ye anlattı. Ovalı ayrıca yeni dönemle ilgili de Denizli'deki girişimci ve sanayicilere önemli bir çağrıda bulundu.
Pamukkale Teknokent bünyesinde bulunan 101 Ar-Ge firmasıyla çözüm üretmeye devam ediyor. Özellikle bünyesinde bulunan Ar-Ge firmaları yazılım alanında faaliyet gösteriyor. Fakat bunun yanında özellikle makina, mekatronik ve benzeri alanlarında da çözüm üretmeye devam ediyoruz. Teknokent bünyesinde ses getirici firmalarımız var. Bunlardan bir tanesi Türkiye'de sayılı veri merkezlerinden birine sahibiz Teknokent olarak. Yine aynı şekilde Türkiye'de mobil oyun geliştirici firmalar arasında üst sırada sıralanacak firmalar Teknokent bünyesinde görev yapıyor. Yine şehrimiz STK'larından Maksiyat gibi kurumlarla yakın kol temasımız devam ediyor. Ortak projeler geliştirmeye çalışıyoruz. Sanayi ile üniversite işbirliğini sağlamak amacıyla sanayicimizi Teknokent'e çekmeye çalışıyoruz. Teknokent'teki özellikle dinamik firmalarımızı da sanayideki firmalarla buluşturmaya çalışıyoruz.
Sevgili seyirciler, Denizli Büyükşehir Belediyesi DESKİ'nin Kayahan, Asmalı Evler ve Hürriyet Mahallelerinin içme suyu ve kanalizasyon hatlarını baştan aşağı değiştirerek ilk kez yağmur suyu hatları düşeceği altyapı yatırımının temeli atıldı. 2008'den bu yana yaptıkları altyapı hatlarının 9000 kilometreye geçtiğini belirten Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Osman Zolan, Denizli'den Japonya'ya geçen bir altyapı hattı düşeceklerini belirtti ve biz bu millete sevdalıyız diye konuştu.
30 büyük şehir içinde kişi başına en çok parayı harcayan bu 21'in sonuna kadar birinci sırada olan Denizli Büyükşehir Belediyesi. Ya gerçekten bu bir rekordur. Bu gerçekten kendinizi riske atmaktır. Çünkü altyapı zor dedik ya biraz önce. Kendi geleceğini düşünen, ikbalini düşünen bir belediye başkanı, bir siyasetçi bu işe girmez. Kendi geleceğiyle ilgili sıkıntı oluşur. Çünkü seçimlere toz tomun içinde giriyorsun. Vatandaşı 1,5-2 yıl sıkıntı veriyorsun. Ama şehrinin geleceğini, çocuklarımızın geleceğini ve gerçekten bu dünyanın fani olduğunu biliyoruz hepimiz. Geldik, gidiyoruz.
Sevgili seyirciler, Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin 3 mahallede daha başlattığı altyapı temel atma töreninde konuşan Cumhurbaşkanlığı Ekonomi Politikaları Üyesi Nihat Zeybekçi, bu işler akıllı adamların işi değildir der eski siyasiler. Millet sevdalıları için akıl oysa evet biz akıllı değiliz, deliyiz. Biz bu milletin sevdalısıyız diyerek iddialı konuştu.
Bu işler pek akıllı adam işi değildir derler eski siyasiler. Ama millet sevdalılarına göre Bu hizmetleri yapmak için eğer akıl oysa evet biz akıllı değiliz. Biz deliyiz. Biz bu milletin sevdalısıyız. Türkiye'de ilk defa, Türkiye'de ilk ve tek düktil çelik boruları Denizli Belediyesi kullandı.
Sevgili seyirciler, inşaat sektöründe hem maliyetler hem de fiyatlar rekora gidiyor. Peki inşaat sektörü nereye gidiyor? Bu soruyu sektör değerlendirmesini Coza Yapı Şirket Ortağı ve akademisyen Doktor Halit Coza'ya sorduk.
İnşaat maliyet endeksi rakamları açıklandı. 2002 yılı Haziran ayında açıklanan bu rakamlara göre inşaat maliyetleri bir önceki yıla göre %106 arttı olarak açıklandı. Tabii bu artışın büyük bir çoğunluğu malzeme kaynaklı. Ben size reel piyasadan rakamlarla asıl gerçeği anlatmak istiyorum. Yani bir önceki yıla göre inşaat sektörünün ana ham maddelerinin rakam artışlarından bahsedeceğim. Betonun fiyatı bir önceki yıla göre 5 kat artmış durumda. 6 kat artmıştı, 5 kata düştü. Çeliğin fiyatı 4 kat artmış durumda. Yine ana ham maddelerden camın fiyatı bir önceki yıla göre 5 kat arttı. MDF'nin fiyatı 4 kat arttı. Yani böyle bir piyasa koşulları içinde 4-5 kat artışlardan bahsediyoruz. Bunlar inşaat sektörünün ana ham maddeleri. Ama açıklanan rakam %106. Bunu neye göre nasıl açıklıyorlar, nasıl hesaplıyorlar bunu da bilmek istiyoruz açıkçası.
Sevgili seyirciler, AK Parti Denizli İl Başkanı Yücel Güngör Metropol TV'de Metropol Gündemi programının konuğu oldu. Ve Metropol Gündemi programında Denizli'de yatırımların geldiği son noktayı açıkladı.
Denizli'ye bugüne kadar olağanüstü o kadar güzel işler yapıldı ki, yani bunların artık en üst segmenti olan, özellikle ben şehir hastanesini aşırı derecede böyle önemsiyorum ve onun heyecanı bende çok fazla. Çünkü şehir hastanemiz Allah nasip ederse yükselmeye devam ediyor. Ben de bunu hem basın yoluyla hem de kendim haftada veya iki haftada bir mutlaka gidip oradaki yapılan çalışmalarla da bir briefing alıyorum. Onu özellikle yakından takip ediyorum. Allah nasip ederse 1000 kişilik kapasiteli bu şehir hastanemiz Denizli'mize çok yakışacak. 2023 yılı içerisinde de inşallah 2023 sonuna kadar da faaliyete geçecek şekilde de çalışmaları devam ediyor. Bu noktada diğer Honaz tünelimizle de alakalı. Zaten Honaz tünelimiz bitti. Honaz tüneline bağlayan yan yolların yapımı var. Yani tünelle ilgili herhangi bir sıkıntımız yok.
Merkez Efendili 4000 öğrenciye büyük destek. Evet, bu destek ne? Merkez Efendi Belediye Başkanı Şeniz Doğan Metropol TV özel açıkladı.
Merkez Efendimiz'de eğitim burslarımız devam ediyor. 4000 öğrencimize 200 TL burs vereceğiz. Ağustos sonu başlayacak başvurularımız. Aman kimse kaçırmasın başvurularımızı. Bizler çocuklarımızın, öğrencilerimizin yanında olmaya çalışıyoruz. Onun bir ihtiyacını biz karşılayabilirsek ne mutlu. Eğitim bizim için çok önemli. Eğitime ciddi anlamda destek veriyoruz.
Nakdi desteğimizin yanı sıra kurslarımızla da çocuklarımıza destek veriyoruz. Hemşehrilerimizin buralara başvuruları yapmasını istiyoruz.
Sevgili seyirciler, 17 Ağustos Marmara depreminin yıl dönümünde Metropol TV'nin konuğu Jeoloji Mühendisliği Odası Denizli Şube Başkanı Barış Semiz oldu. Barış Semiz, belediyeler neden jeoloji mühendisi istihdam etmeli? Bu sorunun yanıtını açıkladı.
Belediyeye söyledim. Benim zaten teknik kadromda 3 kişi var diyor. İşte o da hani bunu alabilecek bütçem de yok, şey yok diyor. Denizli'de sadece Pamukkale Belediyesi'nde ve Merkez Efendi Belediyesi'nde var. Bir de Honaz Belediyesi'nde jeoloji mühendisi istihdamı var. Onlarda da hani bu işlere, bu kontrolleri yapan birer kişi var. Yani bir kişi olması da yeter. Yani Merkez Efendi ve Pamukkale'nin hem nüfussal hem de <clears throat> alansal olarak düşündüğünüz zaman çok büyük alanlara hizmet ediyor. Bir kişinin bile yetmiş olması mümkün değil ama biz bir kişi olmasından bile mutluyuz. Pardon, Merkez Efendi'de iki olması lazım. İki kişi var. Ama diğer ilçelerimizde maalesef kimse yok.
Sevgili seyirciler, bugün de bültenimizin sonuna geldik. Yayında ve yapımda emeği geçen tüm arkadaşlarım adına hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın, Metropol'de kalın.